Bir altta depo var, oraya bırakıyoruz.
Siparişler mi geldi?
Gümüş, senin hala ne işin var burada?
Niye gitmem mi lazım?
Evet. Akşam için ne giyeceğine karar verdin mi? Ne bileyim, senin kuaföre falan gitmen gerekmiyor mu?
Ne yapayım, işim bitmedi daha. Zaten ben atölyeye gideceğim.
Gümüş, bu çok önemli bir gece. Bütün iş adamları orada olur. En iyi iş adamı seçilen kişiye ödül verilir. Ya bu bir gövde gösterisi, anlasana.
Tamam kızma, hemen gidiyorum.
Çabuk git ve gecenin yıldızı olacak kadar güzel ol, tamam mı?
Ya nasıl bir şey giyeyim?
Gümüş, yanlış adama soruyorsun. Onca kadını sen giydiriyorsun. Nereden bileyim ben? Bak benim hemen çıkmam lazım.
Tamam.
Tam 8'e gelir seni alırım, tamam mı?
Tamam.
Bir sakıncası yoksa tabii.
Uf Engin, yapma artık şunu.
Tamam. 8'de oradayım. Bak 5 dakika sonra arayacağım. Eğer hala burada olursan bozuşuruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Efendim.
Bahar, ne haber?
İyiyim Gümüş, sen?
Müsaitsen sana bir şey sormak istiyorum.
Müsaitim, dinliyorum.
Bu akşam iş adamların yemeğine gideceğim de. Acaba nereden kıyafet baksam diye sana sorayım dedim.
Vallahi bilemiyorum Gümüş. Bu işler zaten son dakikaya bırakılmaz.
Bir şey mi oldu sana?
Evet, sana çok kırıldım.
Niye? Bir şey mi yaptım?
Yani beni çok şaşırttın Gümüş. Yani şaşırtmaya da devam ediyorsun. Hem bu gecenin imajımız için ne kadar önemli olduğunu biliyorsun. Hem de bizi temsil etmek için Mehmet'le gitmiyorsun.
Ne imajı? Niye illa gitmem gerekiyor? Bir saniye ya, sen niye bana bu kadar kızdın?
Gümüş. Batıyoruz. Sanki bilmiyor gibi konuşma Allah aşkına.
Ne?
İşte bu kadar. Bu da tamam.
Neyse, bu akşam kemiğe içim rahat gidebileceğim artık.
Yemek bugün değil mi?
Hı hı.
Ben hep merak etmişimdir. Böyle büyük büyük adamlar bir araya geldiklerinde ne yaparlar acaba diye.
Sen de gelmek ister misin?
Ama olmaz ki, siz yöneticiler gideceksiniz. Benim orada olmam yakışık almaz.
İyi, sen bilirsin.
Sana çok teşekkür ederim Onur. Bana hep çok iyi davranıyorsun.
Yarın görmeye geleceğim seni, tamam mı? Ben yavaş yavaş kalkayım artık. Akşam bir yemeğe katılmam lazım. Daha yapılacak bir sürü işim var.
Nasıl istersen.
Tamam. Hadi yarın araşırız.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Gitti mi?
Gitti abla.
Neler oluyormuş anlatsana. Boşanıyor muymuş karısından?
Bilmiyorum abla.
Ya ne meraksızsın. Hem bu sizin ilişkinizi ne iyi etkiler biliyor musun?
Of abla, bazen abuk subuk konuşuyorsun. Biz Mehmet'le sadece dostuz. Paylaşmak istediği bir şey olursa Mehmet anlatır zaten.
Bahar, benim bütün bunlardan hiç haberim yoktu. Bana hiçbir şey anlatmıyor ki.
Demek ki Mehmet bir de bunlarla canını sıkmak istememiş. Ya ben de biraz sert çıktım, özür dilerim. Ben gerçekten bilmediğini bilmiyordum. Ben sandım ki sana ihtiyacımız varken bizi yüzüstü bırakacaksın. Bak Gümüş, bu gece bizim için çok önemli. Biliyorum sen de işine çok emek verdin ama bu yemekte seninle Mehmet'in ayrılmak üzere olduğunuz duyulursa büsbütün yıkılıyormuşuz gibi bir görüntü oluşur.
Bahar, kimsenin bu gerçekten haberi yok ki. Ayrıca ben o insanların bu haberle ilgileneceğini falan sanmıyorum.
Evet, Mehmet'le senin evliliğin kimseyi ilgilendirmez. Ama Şadoğlu Yönetim Kurulu Başkanı'nın karısıyla ilişkisi piyasayı ilgilendirir. Yıkılmamızı büyük bir zevkle izleyecek ve bundan bir sürü çıkar sağlayacak o kadar çok kişi var ki şaşırırsın.
Mehmet benimle hiçbir sıkıntısını paylaşmadı ki. Şimdi sen benden bana sıkıntılarını bile anlatmayan birine yardımcı olmamı istiyorsun, öyle mi?
Evet. Bak zor olsa da bunu ailemiz için yapmanı istiyorum.
Bahar, sen de evlendin. Böyle bir şey Gökhan yapsa Allah aşkına sen kırılmaz mıydın? Söylesene.
Haklısın. Ama bu konu o kadar hassas ki. Ya da şöyle söyleyeyim. Özel olamayacak kadar hepimizi ilgilendiren bir durum.
Of. Ah. Amma yorulduk ha.
Ay ben de...
Ah. Kaç saattir dolaşıyoruz biz?
Bilmem. 3 saat falan olmuştur ama.
Oo. <laughs> Sana uyup o cheeseburgeri yemeyecektim ama. O da mahvetti beni.
Tadı çok güzel demiştin ama.
Canım güzel ama çok geldi tabii.
Ben bir üzerimi değiştireceğim.
Tamam canım.
Hiç aracılık etmezdim.
Hı. Efendim canım. Biz iyiyiz ya sen? Merak etme Levent, gerçekten iyiyiz. Gelince gözlerine inanamayacaksın.
Her şey kontrol altında, merak etme. Şüphelenmesi için hiçbir şey yok ki. Tamam. Ben tekrar arayınca seni sanki Gülsünmüşüm gibi davran. Sonra da annenlere seni bize davet ettiğimi söylersin. Sonra atla bir taksiye gel. Aa, sakın zile basma. Telefonu bir kez çaldır, ben aşağı inerim.
Mehmet Bey, takımınız kuru temizlemeden geldi.
Sağ ol Nilay.
Eve gidecek misiniz yoksa otelden bir oda ayarlayayım mı size?
Gerek yok. Burada hazırlanacağım.
Ben de gelmeyeceksiniz sandım. Mehmet takımını şirkete istedi.
Ben Mehmet'le gitmeyeceğim anne.
Aa, öyle mi? Kiminle gideceksin peki?
Engin'le gideceğiz.
Tabii kızım. Sen uygun olanı daha iyi bilirsin.
Müsaadenizle.
Ben dayanamayacağım artık.
Uykun mu geldi?
Hem de feci halde. Senin gelmedi mi?
Gelmez olur mu? Birazdan yatarım ben de.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler canım. Sana da.
Savrulurken rüzgarda tutunacak bir dal bulsam, içime bir güneş doğsa, derin uykulardan uyansam, sen geçsen aklımdan, çıldırsam, pişman olsam, ellerin artık çok soğuk, buz gibi, bırak git, çek ellerini. Söyle, değer miydi? Söyle, değer miydi? Gün olur her şey silinir, gün olur yeni baştan dizilir, gün olur gemiler geçer, gün olur daralır boğazım düğümlenir. Değer mi? Söyle değer mi? İnsan böyle bırakıp gider mi? Değer mi? Söyle değer mi? İnsan böyle bırakıp gider mi?
Savrulurken rüzgarda tutunacak bir dal bulsam, içime bir güneş doğsa, derin uykulardan uyansam, sen geçsen aklımdan, çıldırsam pişman olsam, ellerin artık çok soğuk, buz gibi, bırak git çek ellerini. Söyle, değer miydi? Söyle, değer miydi? Gün olur her şey silinir, gün olur yeni baştan dizilir, gün olur gemiler geçer, gün olur daralır boğazım düğümlenir. Değer mi? Söyle, değer mi? İnsan böyle bırakıp gider mi? Değer mi? Söyle, değer mi? İnsan böyle bırakıp gider mi? Söyle, değer miydi? Söyle, değer miydi? Söyle, değer miydi?